Nusayrilerin inancıyla devam ediyoruz. Nusayrilere göre, yani Nusayriler kendi dinlerindeki günahkarların Yahudi, Hristiyan ve Sünni Müslüman bedenlerinde reenkarnasyon yaşayacaklarına ve Hazreti Ali'yi hiç tanımayan insanların ruhlarının da köpek, merkep, katır, deve bedenlerinde reenkarnasyona tabi tutulacaklarına inanmaktadır. Dürzileri inceleyecek olursak, Dürzilerde de reenkarnasyon inancı vardır arkadaşlar. Dürziler ruhun gömlek değiştirme işine tekammus ismini vermektedirler. Ruh bir gömleği çıkarıp diğerini giyer gibi beden değiştirir. Dürziler ruhun sadece insani bir bedene sahip olduğunu kabul ederler. Bu ruhun insan bedeninden başka varlıkların bedenine kesinlikle girmeyeceği anlamına gelir. Sebeiye, diğer mezheplerde de reenkarnasyon inancı var. Mesela Sebeiye, Beyaniye, Hattabiye, Cenahiye ve Ravendiye gibi diğer fırkalar da Tenasuhiye fırkaları arasında kabul edilmektedir. Yani reenkarnasyonu kabul eden fırkalar grubuna girmektedir. Reenkarnasyonu kabul eden bazı Mutezile mezhebi yanlıları aşağıdaki ayeti bu inançlarına dayanak yapmaktadırlar. Yerde yürüyüp dolaşan bütün canlılar, gökyüzünde kanat açıp uçan bütün kuşlar da insanlar gibi bir düzenli toplulukturlar. İnsanlar gibi onlar da birer canlı sınıfıdır. Kur'an'da din alanında insanların muhtaç oldukları bilgilerde eksiklik yoktur. Buna rağmen inkara kalkışanlar Rablerinin huzurunda toplanarak yaptıklarının karşılığını bulacaklardır. En'am suresinin 38. ayeti. Arkadaşlar bu ayette reenkarnasyona benzer bir anlam yok. Fakat bu ayete reenkarnasyon anlamı yüklemişler ki hiç mantıklı bir bağlantısını göremiyorum. Mutezile'nin Tenasuhiye fırkası Yukarıdaki ayeti delil getirerek şöyle derler. İnsanlar temiz ahlak ve doğru bilgi gibi özelliklere sahipseler, ruhları meleklerin bedenlerine kadar nakledilir. Bazen de meleklere karışırlar. Ama şaki, cahil, asi olurlarsa günahlarına göre çeşitli hayvanların bedenlerine nakledilirler. Dikkat edilirse yukarıdaki ayette yaratılış, <clears throat> beslenme, nesillerini devam ettirme, ölüm gibi alanlarda diğer canlıların da insanlar gibi düzenli topluluklar olduğu anlatılmakta olup, ruhçuların düşündüğü yönünde bir anlam bağlantısı kurmak, ayeti hedefinden uzaklaştırmaktır. Ruhların tekamül amacıyla insan, bitki ve hayvan bedenine gireceği inancı, günümüz ruhçuları tarafından savunulan bir inanç olup, Kur'an'la bağlantısı da mümkün gözükmemektedir. Bir hastalık belirtisi olarak reenkarnasyon başlığı ile konuyu devam ettirecek olursak arkadaşlar, reenkarnasyon düşüncesini benimsemiş sıradan şahsiyetler hep gelecek hayatlarında büyük adam bedenlerine girmenin hayalleriyle yaşamaktadırlar. Bunun psikolojik bir rahatsızlık olup olmayacağı yönü de araştırılmalıdır. Diğer taraftan işçi, manav ya da marangoz gibi alın teriyle kazanılan mesleklerin tenasül yoluyla neden kimsede görülmediği ve alın terinin yeniden bedenlenmeye neden hak etmediği de cevaplandırılmalıdır. Algı bozukluğu nedeniyle bazı insanlar zaman zaman yaşadığı bir olayı daha önce yaşadığı bir olayın tekrarı olarak görür. Beyin bu algı bozukluğuna dejavu, yani Türkçesi görmüş gibilik denir. Bu tür algı bozukluğu yaşayan kişilerin daha önce reenkarnasyon yaşadıklarını iddia etmeleri de mümkündür. Reenkarnasyonun İslam'la uyuşmazlığı ve sömürü ilişkisini inceleyecek olursak, insanı yaratan Yüce Allah'tır. Yaratılış sebebi de imtihandır. Her doğan mutlaka ölecektir. Kur'an'a göre her insan ölümü tadacaktır. İnsanı yaratan, ona biçim veren, yaşama ve ölüm kanunlarını yaratan Yüce Allah, dilediği zaman ve tarihte ahiret hayatı için onu tekrar diriltecektir. Bunda bir şüphemiz yok.
Reenkarnasyon inancı Kur'an'ın verilerine aykırıdır. Bu inanca sahip olanlar ahiret inancını ortadan kaldıracak eğilimlere girerek ahiretteki ceza ve ödülü dünyaya taşımakta, onlardan bazıları da taraflı bir şekilde cezayı kendi mezheplerini seçmeyenler için uygun gördükleri gibi ödülü de kendi mezheplerini seçenlere layık görmektedirler. Ölen kişilerin ruhlarının bu dünyada tekrar tekrar yeni bedenlere gireceğini savunan bu akımlar hem ahireti hem de ahiretteki adil yargılamayı ortadan kaldırarak insanları adaletsiz bir adalet anlayışına terk etmektedirler. Reenkarnasyon inancı Ebu'l Hasan el-Eş'ari, Ehl-i Sünnet mezhebinin kurucularından arkadaşlar, yine Ehl-i Sünnet mezhebinden Ebu Mansur Maturidi, İmam Gazali gibi Ehl-i Sünnet'in önde gelen bilginleriyle İbn Sina ve Farabi gibi İslam filozofları nezdinde de bu inanç kabul görmemiştir. Yani reenkarnasyon inancı kabul görmemiştir. Ebu Mansur el-Maturidi, Sad suresinin 28. ayetine getirdiği yorumda kıyametten sonra topluca dirilme ve mahşer yerinde hesap vermek üzere toplanma olmasaydı Yüce Allah itikatlarla Yüce Allah isyankar kişileri veya günahkar kişileri eşit tutma yönünden adaletsiz bir konumda olurdu diyerek adil yargılamayı ortadan kaldıran reenkarnasyon düşüncesine set çekmektedir. Reenkarnasyonda topluca dirilme ve mahşerde ilahi huzurda toplanarak adil yargılanma işlemi olmadığı gibi bedensel haşir de sıkıntıya girmektedir. Reenkarnasyon yoluyla hayvan, bitki, insan bedeni gezmiş bir ruhun girdiği bedenlerden hangisi ahirette hesaba çekilecek veya hesaba Yüce Allah'ın huzurunda hesap vermek üzere çıkacak? Kısaca reenkarnasyon düşüncesi ahiret inancını ortadan kaldırmaktadır. Kur'an zerre kadar hayır işleyenlerin ödüllendirileceğini, zerre kadar şer işleyenlerin de cezalandırılacağını buyurarak adaletin en küçük birime kadar uygulanacağını garanti etmektedir.
Kimi insan zengin doğar, kimi insan sonradan zengin olur. Kimisi fakir doğar, kimisi sonradan fakir olur. Kimisi hasta doğar, kimisi sonradan hasta olur. Yüce Allah canlıları, insanlar, hayvanlar, bitkiler alemi içerisinde çeşitlendirmiştir. Bu kadar çeşitliliğin varlığı Yüce Allah'ın adaletsizliğine yorumlanamaz. Her insan kendi konumundan sorumludur. İnsanlar aklı, gücü oranında ahiret için yatırım yapma fırsatına sahiptir. Bu fırsatı hayır ve şer alanında kullanma yetkisine de sahiptir. Zerre kadar hayır işleme veya zerre kadar şer işleme fırsatının verilmesi noktasında Yüce Allah Yüce Allah'ın adaleti ön plana çıkar. Canlıların farklı konumlarda yaratılması da sınav sırrının boyutlarından bir boyut olarak değerlendirilebilir. İçerik olarak İslam'ın ruhuna ters düşen reenkarnasyon inancı daha çok Hindistan'da yaygındır. Çünkü burada reenkarnasyon inancı ile kast sistemi sayesinde herkesin kaderine razı olduğu bir dini yapı kabul edilmekte ve hayatın tamamı bir imtihan süreci olarak değerlendirilmektedir. Bu sistem dünyadayken sınıfını değiştirmeyen veya dünyadayken sınıfını değiştiremeyen insanlara yeniden dünyaya geldiğinde daha üst tabakaya yükselebilme fırsatı vermektedir. Böylece dünya yaşamında mevcut düzene isyan etmeden yaşamak, dini inançlarından bir parça haline gelmektedir. Bu yüzden olmalı ki reenkarnasyon Hindu dininin inanç esaslarındandır. Eğer bir kimse reenkarnasyona inanmazsa Hinduizm dininden çıkar. Reenkarnasyon sömürüye açık bir yapıya da sahiptir. Neden sömürüye açık bir yapıya sahiptir? Çünkü bu inanç zulmü, baskıyı bir yaratılış olayı olarak ortaya koymakta, zalimlere ve emperyalistlere karşı direniş hareketlerinden caydırmaya yönelik içerik taşımaktadır. Yukarıda reenkarnasyon inancı ile kast sistemi sayesinde herkesin kaderine razı olduğu bir dini yapıdan söz etmiştik. Şimdi Hint toplumlarındaki kast sistemini kısaca inceleyerek konunun daha rahat anlaşılmasını sağlayalım. Bu sisteme göre toplumun her bireyi için tespit edilmiş bir derece vardır. Onlar toplumu 5 kategoriye ayırırlar.
Din adamları kategorisi. Bu din adamları kategorisine Hindular Brahmenler diyorlar. Brahmenler. Yöneticiler ve askerler kategorisi, buna da Kshatriya adını veriyorlar. Tüccar ve esnaf ve çiftçiler kategorisi, buna da Vaisyalar diyorlar. Hizmetçiler kategorisi, buna da Südralar adını vermekteler. Paryalar diyorlar. Parya da toplum dışı sayılanlara parya diyorlar. Yukarıdaki dört sınıftan din adamları Brahma adındaki Tanrı'nın ağzından, yöneticiler ve askerler Tanrı'nın kollarından, tüccar, esnaf ve çiftçiler Tanrı'nın midesinden, hizmetçiler Tanrı'nın ayaklarından yaratılmıştır. Bakın arkadaşlar, saçmalığa bakın. Eğer bir kişi beden değiştirinceye kadar bulunduğu sınıfa sabrederse daha üst bedenlere geçebilir. Bu sistemde en alt derece fakirliktir. Fakir bu duruma sabretmek zorundadır. Çünkü fakirlik onun kaderidir. Kişinin gelecek hayatında daha üst kastlara geçmesi, yani daha üst sınıflara geçmesi için bu hayatında, yani bu dünyadaki hayatında kendisine yüklenen sorumlulukları yerine getirmek zorundadır. Bu felsefenin arka planında adaletsiz bir şekilde kurulmuş en alt tabakadaki sosyal sınıfların kendilerini sömürenlere karşı baş kaldırmamaları için sizin sınıfınız tanrısal kökenli bir kaderdir anlayışını ön plana çıkararak bu alanda doğacak olumsuzlukları ve ayaklanmaları önlemek asıl hedef olabilir. REENKARNASYON adaletsizliği önlemek için çözüm aracı olamaz arkadaşlar. Çünkü REENKARNASYON kendisi adaletsizliğe uğrayanları savunmak için değil, onların ayaklanmalarını önlemek için üretilmiş hayal ürünü saçmalıklar yumağıdır. Arkadaşlar, reenkarnasyonun Türkiye ayağı üzerinde de duracak olursak, Türkiye'de faaliyet gösteren bazı ruhçu akımlar Kur'an'da reenkarnasyonun olduğunu savunmakta ve kitaplar yayınlamaktadırlar. Bu bağlamda kitap yazan bazı ruhçu yazarlar, peygamberlerin Allah tarafından gönderilmediğini, onların ruhsal idare mekanizması, buna kısaltılmış isim olarak RİM diyorlar, RİM tarafından gönderildiğini iddia ederler.
Bu iddianın uzantısı olarak mutlak bir varlık olan Allah'ın nispi bir varlık olan insana hitap etmesi düşünülemez. Bu durumda Allah'la peygamber iletişime geçemeyeceğinden Kur'an Allah sözü olamaz şeklinde saçma iddialar ortaya atarlar. Evet, reenkarnasyon felsefesindeki ruhsal idare mekanizması ve ruhsal plan görüşlerini ilk ortaya atan Bedri Ruhsalman bir taraftan Allah'ın görev verdiği Rim'in diğer bir ifadeyle terfi etmiş ruhların dünyayı yönettiğini savunurken, diğer taraftan ruhların dünyaya inmeden önce eşit düzeyde olduğunu da iddia etmektedir. REENKARNASYON inancını savunanların Kur'an'daki bazı ayetleri kendi bağlamından kopararak reenkarnasyona işaret sayıyorlar. Ve bunlar bu ayetler reenkarnasyona işaret ediyor iddialarında bulunmaları sağlam dayanaktan yoksundur. Şimdi ruh ve madde yayınları arasında çıkan Kur'an'da ahiretin varlığına dair de deliller reenkarnasyon iddialarının batıl olduğuna işaret etmektedir. Bu ayetlerden de birkaç örnek verecek olursak, fakat ahiretin olacağına dair kendilerine peygamberler aracılığı ile arka arkaya ilim ulaşmaktadır. Doğrusu onlar bundan şüphe içerisindedirler. Daha doğrusu onlar ahiretten yana kördürler, delillerini anlayamazlar. Evet, En'am suresinin 66. ayeti. Kur'an, ahiretin varlığını ispat için göklerin ve yerin ve bunlarda bulunan varlıkların yaratılış harikalarını, hikmetlerini düşünmeye, kavramaya çağırarak onları incelememizin önemine işaret etmektedir. Çünkü kainat Allah'ın kitabıdır. Evrenin bir parçası olan insanın iyi düşündüğü takdirde onda Allah'ın zati ve sübuti sıfatlarını, hatta ahiretin varlığına dair delilleri bile bulması mümkündür. Allah kıyamet gününde mahlukatı tekrar yaratacaktır. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir. Ahireti inkar edenlerin ikinci dirilişi inkar etmeleri gerçekten şaşılacak bir durumdur. Dilerse sizi ortadan kaldırır ve yerinize yeni bir yaratılmışlar topluluğu getirebilir.
Cennete varis kılınan insan ikinci dirilişten sonra hesaba çekilmekte, ardından da güzel kokularla donatılmış cennete gönderilmektedir. Yüce Allah inkarcıları yeniden diriltip mahşer yerine topladıktan sonra onlara hani yeniden dirilmeye inanmıyordunuz, bakın şimdi karşımdasınız diyecektir. Reenkarnasyonun olmadığına işaret eden ayetleri şöyle sıralayabiliriz. Kur'an temelli reenkarnasyonun olmadığına deliller sergileyen ayetleri de verelim arkadaşlar. Zamanımız daralıyor, toparlayarak verelim. Ölenlerin dünyaya yeniden gönderilme ve terk ettikleri amelleri işleme isteklerinin kabul edilmediğini bildiren ayetler reenkarnasyonun olmadığını işaret eder. Yine bir başka ayet, Yüce Allah'ın huzurunda hesap vermenin zorluğunu görenlerin dünyaya geri döndürülme taleplerinin kabul edilmeyeceğini bildiren ayetler. Yine cehennem azabını gördükten sonra dünyaya geri gönderilme isteklerinin kabul edilmeyeceğini bildiren ayetler. Yine ikinci surdan sonra topluca haşrin olacağını, haşir topluca olacaktır. İkinci dirilişten sonra herkes topluca dirilecektir. Halbuki reenkarnasyonda topluca ölüm, topluca dirilme, topluca beden gezme olayı yok. Ayette Yasin suresinin 51. ayetinde ikinci surdan sonra topluca haşrin olacağını, cennetliklerin bir daha ölüm tatmayacağını, inkarcıların da cehennemde ölmeyeceklerini bildiren ayetler vardır. Görüldüğü gibi ayetlerin hepsi kendi içerisinde tutarlı bir yapı içerisinde olup reenkarnasyonla ilişkilendirilmesi mümkün gözükmemektedir. Tekamül için kafirlerin dünyaya geri dönme istekleri Kur'an tarafından reddedildiğine göre Kur'an'da tekamül felsefesine dayanan reenkarnasyona yer yok. Ayrıca reenkarnasyon inancına göre birinci bedenle cinayet işlemiş bir kişinin ikinci bedende itaatkar yaşantıyı seçmiş olması caninin affa uğramasını gerektirir.
Bu da Kur'an'ın suç ve ceza prensibine aykırı olduğu gibi insafla da bağdaştırılamaz. Birinci bedende işlenen nefret uyandıran suçların ikinci bedende affedilme ihtimali varsa, böyle bir adaletsizlik suçların artmasını teşvik eder. Birinci bedende yaşadıklarını hatırlamayan ruhun ikinci bedende ıslah ve tekamül yolunu seçmesi tesadüflere bırakılmaktadır. Reenkarnasyonun imkansızlığını genetik bilimi de ispatlamış durumdadır. Gen araştırmaları çocuğun ruh ve kabiliyet açısından anne ve babasına benzediğini ifade etmektedir. Yine onlar göz ve cilt renginden kan grubuna kadar anne ve babanın izlerini taşımaktadırlar. Yine tek yumurta ikizlerinin fiziki yapı yönüyle ve ruhen birbirine yakın davranışlar sergilemeleri reenkarnasyon iddialarının asılsızlığına işaret etmektedir.